Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Katar Dışişleri Bakanı Muhammed bin Abdurrahman Al Sani, Suudi Arabistan'da 5 Ocak'ta gerçekleştirilen 41. Körfez İşbirliği Konseyi zirvesinde, ülkesi ile diğer Arap ülkeleri arasında imzalanan anlaşmanın ardından, Katar merkezli Al Cezire kanalına konuştu. Katarlı Bakan Al Sani, Türkiye'de Katar ile söz konusu ülkeler arasındaki anlaşmazlık konulardan biriydi ve ULA zirvesinde imzalanan uzlaşıyı memnuniyetle karşılayanların başında geliyor, dedi. Bakan, Katar ve Türkiye ile ilişkilerinin yanı sıra hem Türkiye'ye hem de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a mesafeli duran diğer ülkelerle ilişkilerinde öngörünüz nedir sorusu üzerine şunları kaydetti. Türkiye, Katar için stratejik bir müttefik olmasının yanı sıra bizim Türkiye ile çeşitli alanlarda işbirliği ve ittifaklarımız vardır. Körfez İşbirliği Konseyi ülkelerinin diğer ülkelerle ikili ilişkileri ise her devletin egemenlik kararı ve ulusal çıkarları doğrultusunda yürütülecek, bunlar Körfez İşbirliği Konseyi'nin iç işleriyle karıştırılmayacak. Türkiye ve diğer bazı ülkelerle ikili anlaşmazlıkları oluyorsa bunların Katar'la ilişkilendirilmemesi gerekir. Türkiye ile diğer bölge ülkeleri arasında Katar'ın bir köprü görevini görmesi istenirse bundan memnuniyet duyarız, Katar zaten her konuda bu rolü üstleniyor, dedi. Dünyada ve Türkiye'de olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.